Bir arkadaşım hiçbir surette hakkını helal etmiyor. Ne yapmam gerekir?
Tabii bu sorunun arka planını irdelememiz gerekir. Bu arkadaşına ne yaptığında bu kadar bir kin besliyor ve bu helal etme noktasında diretiyor. Tabii ki Müslümanların birbirleriyle küs kalması doğru bir şey değil. Bu konuda birçok hadis-i şerif var. Hatta bazı hadis-i şeriflerde işte bir yıl bir Müslümanla konuşmayan kimse onun kanını dökmüş gibidir şeklinde ifadelerde de yer verilmiştir. Dolayısıyla kitaplarımızda 3 günden fazla dargınlığın olmayacağı. Bu bir taraf ama diğer bir tarafta baktığımız zaman karşılaştığımız bazı olaylar var. Yıllar önce hatırlıyorum, iki kişi kendi aralarındaki ihtilaflı bir meseleye dair bir hoca efendiye gelmişlerdi yanımızda. Bizim talebelik döneminde olduğumuz bir zamanda. Dava süreci, yani aralarındaki ihtilaf ettikleri konu şu. Zamanın mazide biri diğerine bir arsa satmış. Arsanın belli bir miktar parasını peşin almış. Ötekini ise işte 5-6 ay içinde alacak. Bu şekilde konuşuyor. Aradan 10 yıl geçmiş. Ve 10 yıl sonra o borçlu olan kimse ben borcumu ödüyorum diyerek, ki o dönemlerde enflasyonun zirve yaptığı dönemler. Yani günümüzdeki gibi değil. 10 yılda belki cebinizdeki paranın kullanımından kalkacağı bir gün. Aynı parayı getirip ben işte borcumu ödeyeyim deyince diğeri onu kabul etmiyor. Yani ben diyor sana verirken bu parayla ben birçok şey alabiliyordum. Şu anda hiçbir şey alamam. Ben bunu kabul etmiyorum. O kabul edersin etmezsin tartışma vesaire. Şimdi böyle bir ortamda tabii orada belli bir sonuca varıldı. Bu kişi ya ben buna bak parayı ödüyorum, borcumu ödüyorum, helal etmiyor. Ne yapayım deme lüksüne sahip değil. Burada da eğer kul hakkı olarak karşındaki kişinin gerçekten maddi olarak canını acıtmışsanız ve bu konuda helal et diyorsun, etmiyor ama o konuda siz bir fedakarlıkta da bulunmuyorsunuz. Böylesi bir durumda burada vebalden kişi kurtaramaz. Ama yok, onu karşıladınız, verdiniz ama manevi olarak onun işte bir şekilde kalbini kırdığınızdan dolayı o kini bir şekilde sükunete ermiyor. Bir şekilde size helal etmiyor. Burada zaten yapılacak bir şey yok. Siz son derece tövbe ederek, son derece samimi olarak o kişiye karşı eğer bir hak geçmişse onu fazlasıyla karşıya vermek suretiyle yine de böyle bir noktada sıkıntı varsa Mevla'ya yalvarmak gerekir, tövbekar olmak gerekir, boyun kırıklığı içinde olmak gerekir. Çünkü neticede bu kapıdan başka gidecek bir kapısı yoktur. Kalpler Allah'ın elindedir. Kalpleri yumuşatacak olan Allah'tır. O kimsenin kalbini sana karşı yumuşatması noktasında işi merkezle halletmek gerekir. Mevla ile bu noktada tam anlamıyla bir irtibat kurmak, tam anlamıyla tövbekar olarak yönelmek gerekir. Bu şekilde, yani burada şöyle denilmez, şunu yaptım mı bitti.
Bunu yaptım mı gitti. Tamam o helal etmese de sen helallik aldın kabul edilir. Böyle bir şey demek doğru değildir. Siz bu konuda kalbi burukluluğu yaşayacaksınız ve bunun yanı sıra kalpler Allah'ın elinde. Mevla Teala Hazretleri onu bir şekilde memnun eder, bir şekilde size helal ettirme noktasına gidilebilir. Ama siz gerçek anlamda samimiyetinizi ortaya koymanız gerekecek. Bu noktaya inşallah dikkat etmekte fayda vardır.
Peki, Allah razı olsun hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.